Merhaba canım takipçilerim, yine birlikteyiz. Bugün sizlerle çok önemli bir meditasyon yapacağız. Biliyorsunuz Ruh Eşi serisine devam ediyoruz. Bu seri için lütfen Ruh Eşi serimin birinci videosundan başlayın. Onun başında <laughs> uzun uzun pek çok şey anlatıyorum. Onların hepsini özellikle dinleyin ve uygulayın. Bu seriden maksimum şekilde fayda elde etmeniz, ruh eşinizi hayatınıza çekmeniz, evli olan kişilerin ilişki hayatlarında eşleriyle çok daha mutlu olması, sevgilisi, nişanlısı olan kişilerin de ilişki hayatıyla ilgili çok daha mutlu olması için özellikle çok önemli. O yüzden e, lütfen hepiniz bütün videoları seyredin. Ruh eşi serisi dediğiniz zaman zaten orada göreceksiniz, yanında yazıyor bir, iki, üç. Bu galiba e, dördüncü video olacak. Değil mi Jackie? Galiba dördüncü video olacak diye düşünüyorum. Jackie şu an <laughs> yemek yiyor. Tamam. Dört. Evet, bu dördüncü video olacak. Evet. Şimdi geçen hafta Ruh Eşi serisinin üçüncü videosunda özellikle annenin atalarıyla ilgili çalışma yapmıştık. Bu e, ruh eşinin hayatını çekmek ve ilişki hayatı zaten genel olarak hayatımızda pek çok konuyla ilgili atalarla çalışmak ve biliyorsunuz ben aile dizimi nedir diye videolarım var. Aile dizimi meditasyonu videom var. Onları seyretmenizi çok tavsiye ederim. Ee, özellikle çalışmak çok önemli. İlk önce annenin ailesiyle bir çalışma yaptık. Şimdi babanın ailesiyle yapacağız. Ee, burada özellikle e, bu videolarımı, bir sürü meditasyonlarımı arka arkaya da yapabilirsiniz. Böyle arasına çok ara e, boşluk vermenize de özellikle gerek yok. Tamam. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi başlıyoruz. Hemen canlı, canlı yayında meditasyona. Sonrasında bu meditasyonumu kaydedeceğim. Defalarca ama defalarca yapabileceksiniz ve yapabilirsiniz. Yapın zaten bol bol. Şimdi ilk önce her şeyden önce bu videoyu seyreden ve seyredecek olan herkese ve bu herkesin evlerine, ilişki hayatlarına, geçmişlerine, geleceklerine tamamen enerjilerini arındırmaları, çakralarını dengelemesi, enerjilerini açması, başkalarından gelen ve başka yerlerden gelen her türlü olumsuz enerji, duygu, düşünce, hislerden özgürleşmeleri için ve aynı zamanda ruh eşlerine kavuşmaları ve ilişki hayatlarında mutlu olmaları için ortak yaratım enerjisinden ve ilahi kaynaktan akması gereken tüm enerjiler hepsine, hepimize aksın. Milyonlarca seviyede, trilyonlarca seviyede en hızlı şekilde aksın ve akmaya devam etsin. Aksın ve akmaya devam etsin. Videoyu seyrettikleri süre boyunca aksın ve akmaya devam etsin. Bunu programlıyorum, programlıyorum, programlıyorum. Evet.
Okay. Şimdi özellikle meditasyona ve çalışmaya başlıyoruz. Derin bir nefes alın ve derin bir nefes verin. Sağ elinizi kalbinize koyun, sol eliniz açık tamamen. Derin bir nefes alın. Derin bir nefes verin. Okay. Yüksek benliğim, rehberlerim, benimle beraber tekrar edebilirsiniz. Yüksek benliğim, rehberlerim. Lütfen bu meditasyonda benimle beraber olun ve lütfen bana yardımcı olun. Kendi yüksek benliğinizden ve rehberlerinizden özellikle yardım isteyin ve desteklerini isteyin. Özellikle. Evet. Bütün atalarımı karşıma davet ediyorum. Annemi, babamı davet ediyorum. Ve onların da tüm atalarını davet ediyorum. Karşınızda anneniz ve babanız var. Annemizin özellikle zaten atalarıyla ilgili çalışma yapmıştık. Bugün tamamen babanıza yöneliyorsunuz. Babanızı karşınızda hayal ediyorsunuz. Bu meditasyonu, bu çalışmayı özellikle yaparken karşınızda babanızın, babanızın özellikle annesinin, babasının e, ya da varsa dedelerinin daha diğerlerinin de fotoğraflarını koyabilirsiniz E, karşınıza ve önlerinde her birisi için ve bütün geçmiş atalarınız için mumlar yakabilirsiniz ya da hiç değilse bir mum yakabilirsiniz. Ben mesela düzenli olarak devamlı kendi evimde babamın ailesi için, annemin ailesi için ve ikisi için birden e, ayrı köşelerim var onların atalarım için. E, annemle beraber ve düzenli olarak her gün e, ya da sık sık mümkün olduğu kadar önlerinde mum yakıyorum, önlerinde çalışmalar yapıyorum. E, o yüzden bu proses aklınızda olsun. Bu bir enerjisel çalışma, aynı zamanda meditasyon. Tamam mı? Bunu düzenli olarak zaten yapabilirsiniz. Şimdi beraber yapalım. Karşınızda babanızı hayal edin. Güzel bir anınızı canlandırıyormuş gibi olabilir. Tamamen hayal edemiyorsanız sadece niyet de etseniz olur. Babanızı hayal edin ve niyet edin karşınızda. Babanızın arkasında onun annesi babası, onun da arkasında onların anneleri babaları ve onların da arkasında onların anneleri babaları şeklinde ta en geriye, en arkaya doğru gidiyor. En köklere kadar gidiyor tamamen.
Ve şimdi babanızın da bütün atalarının sırayla giderken en arkasına doğru, en köklere doğru gittiği yerde arkada, arkada tamamen sonda sonsuz bir şekilde bir ışık ve arkada tamamen bir enerjinin olduğunu da hayal edin. Orada asıl atalar artık ışığa kavuşmuş, yükselmiş, yücelmiş ataların da olduğunu bilin kalbinizde. Sağ elinizi kalbinize koyun, sol eliniz açık. Şimdi hayalinizde babanızın önünde saygıyla eğilin. Babanıza karşı öfkeniz olsa da, kızgınlığınız olsa da, her ne olursa olsun o sizin babanız. Dünyaya gelmenize ka- kanal olan, e, kaynak, yaşam enerjisinin geldiği nokta. Dünyadaki bütün erkekleri, erkeklerle olan ilişkilerinizi temsil eden, iş hayatınızı aynı zamanda dışarıya karşı yansıttığınız yüzünüzü temsil eden nokta. Dışsal yaşamınız. Anne içsel, baba dışsal. O yüzden çok <laughs> önemli. Dünyanın en kötü insanı olsa, en bak, yine de eğilin. Hani öyle söyleyeyim, eğil. Tamam. Şimdi babanızı karşınıza özellikle hayal edin ve eğilin. Ve deyin ki tamamen böyle adeta namaz pozisyonundamış gibi babanızın önünde eğildiğinizi hayal edin. Ve deyin ki babacığım, seni ve tüm atalarınızı olduğunuz gibi görüyorum ve kabul ediyorum. Babacığım, seni ve tüm atalarını, tüm aileni, tüm anneni, babanı, onların annelerini, babalarını, onların annelerini, babalarını, onların annelerini, babalarını ve bütün soylarını oldukları gibi görüyorum ve kabul ediyorum. Hepinize kalbimde bir yer veriyorum. Hepinize kalbimde bir yer veriyorum. Babacığım, sana kalbimde bir yer veriyorum. Asla affediyorum demeyin. Asla. Çünkü affettiğiniz zaman kendinizi büyük konuma koyuyorsunuz. Ka- e, babanızı küçük konuma koyuyorsunuz. Affetmeye yönelirseniz annenizi babanızı, annesi babası kalırsınız. Enerji olarak kesiliyor. Sadece kabul edebilirsiniz. Kabullenebilirsiniz. Affetmek yok. Evet. Derin nefes alın. Bütün babama, babamın bütün annesine, babasına, annesinin babasının bütün annelerine, babalarına, büyük büyük dedelerine, anneannelerine, babaannelerine, bütün soylarına, bütün ailedeki annelere, babalara ve bütün köklere ve bütün aileye ve bütün onların soylarına, köklerine, geldikleri yerlere ve atalarına kadar tamamen sesleniyorum. Hepinizi görüyorum. Hepinizi olduğunuz gibi kabul ediyorum. Hepinize kalbimde bir yer veriyorum ve hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum.
Babacığım, bana verdiğin bu yaşam için sana sonsuz teşekkürlerimi ve saygımı sunuyorum. Ve şimdi babanızın hem annesi hem babası tarafından bütün atalarına sesleniyorsunuz. Özellikle hem annesi hem babası tarafından. Babamın hem annesi hem babası tarafında bütün atalarına sesleniyorum. Ta ki sanki onların arkasında sırayla gidiyorlar. Sırayla oralar tamamen en arkaya doğru özellikle gidin. Annenizin, babanızın, babanızın annesinin babasının bütün sırayla tamamen en kök atalara doğru gidiyorsunuz. Ve orada bir şelale ve şelalenin içinde ufak bir ışık var. Ve şimdi oradaki en kökteki atalara sesleniyoruz. Babamın, annesinin, babasının bütün atalarına sesleniyoruz. Gerçekte böyle durumlarda bir yerde o aile birleşiyor geçmişte. Ataları ve oradan tekrar bir araya geliyorlar. O yüzden özellikle bilin orada da bir bağlantı ya da bir kök ya da bir şey olabileceğini. Şimdi anne, babamın, annesinin, babasının ve bütün atalarının en kök, bütün atalarına kadar gidiyorum ve hepsine sesleniyorum. Atalarım, lütfen babamla sizin aranızdaki bütün vefat etmiş aile, aile üyelerimiz, bütün soyumuzdaki arada takılı kalmış, mutsuz olan, huzursuz olan, her türlü dünyaya takılmış olan ruhları özgürleştirin. Onları da özgürleşebilmelerine, aradaki tüm olumsuzlukların, acıların, gözyaşlarının bitmesi için lütfen yardımcı olun. Lütfen ışığınızı ve sevginizi bizim üstümüze akıtın. Sizle babamın arasındaki bütün karanlıkların bitmesini, her şeyin sevgiye, barışa, tertemiz bir enerjiye dönüşmesini sağlayın. Enerjinizi ve şifanızı lütfen akıtın. Bütün atalarıma sesleniyorum. Şimdi en arkadan bir güneşin yükseldiğini ve adeta babanızla yüzlerce, binlerce yıl öncesindeki bütün atalara kadar ya da aralardaki bütün herkes, bütün oradaki kök, kök enerjiyi hissedin. Ve şimdi atalar oradaki güneş ışığının yükseldiğini hayal edin ve güneşten oradaki bütün ışık yansıyor.
Ta ki babanızın binlerce yıllık aile üyelerinden, atalarından bugüne kadar enerji babanın üstünden senin üstüne o ışık yansıyor. Aradaki karanlıklar gidiyor. Ve şimdi oradaki şelaleden, o ataların oradaki şelaleden şelale çok daha yoğun bir şekilde akarak şelalenin içinden bir ışık doğuyor. Ve o ışıkla beraber şelalenin içindeki su taşarak bütün en kök atalardan, ışığa kavuşmuş, şifacı, yücelmiş atalardan bütün arada kalan herkesin üstünden akıyor. Ve babana doğru geliyor ve babandan da sana geliyor. Lütfen atalarımız, bütün aramızdaki her türlü acılar bitsin. Ve şimdi arada kalan, arada olan herkese sesleniyoruz. Ben sizin yirmi birinci yüzyıldan torununuzum. Şu an iki binli yıllarda yaşıyorum. Hangi senedeyseniz o seneyi de söyleyebilirsiniz. iki bin bir yılından size sesleniyorum. Artık bitti. Artık açlık, sefalet, gözyaşı, mutsuzluk, işkenceler bitti. Ayaklarımın üstünde duruyorum. Kendi çatımın altındayım. Hayatımda ilerliyorum. Lütfen artık sizin de gözyaşlarınız bitsin. Artık siz de mutlu olun. Artık yepyeni bir çağ içindeyim. Başardınız. Soyunuz bu zamana kadar devam etti. Ve ben de sizi temsil ederek buraya geldim. Lütfen artık mutlu olalım. Lütfen artık gözyaşlarınızı bitirin ve durdurun. Artık ışığa kavuşabilirsiniz. Artık mutlu olabilirsiniz. Bütün atalarımıza sesleniyorum. Lütfen arada kalmış, mutsuzluk içinde olan bütün aile üyelerimiz, atalarımız, büyüklerimizi yanınıza alın, şifalandırın, özgürleşmelerini sağlayın lütfen. Lütfen tamamen şifalanmasını sağlayın. Arada olan bütün enerjilerin tamamen çözülmesini sağlayın. Derin nefes alın ve derin nefes verin.
Bütün aile büyüklerime sesleniyorum. Artık dünya bambaşka bir yer. Topraklarımızda, olduğumuz yerde daha güven içindeyiz. Artık dünyada birçok hastalığın tamamen tedavisi var. İnsan ömrü uzadı. Her yer besin ve yiyecekle dolu. Artık acılar bitti. Suyumuz akıyor, ısımız var. Soyunuz devam etti. Sizlere çok teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki oldunuz. Sizin sayenizde ben de varım ve bugüne kadar geldim. Lütfen gidin, ışığa gidin ve siz de artık mutlu olun. Gözyaşlarınız bitsin yeter. Bitti, bitti, bitti. Artık ışığa gidin ve mutlu olun. Bütün atalarımıza seslenin. Atalarımız sizleri şifalandırsın. Atalarımızın gücü tamamen bütün benle atalarımın arasındaki en geçmiş binlerce yıl aradaki bile bütün kalmış olan herkesi ve her şeyi tamamen şifalandırsın, özgürleştirsin ve ışığa kavuştursun. Tamamen. Ve orada takılı kalmış olan tüm olumsuzluklar tamamen temizlensin ve bitsin. Tüm savaşların, göçlerin, cinayetlerin, her türlü olumsuzlukların enerji artık temizlensin, bitsin ne varsa. Ve tertemiz bir enerji aksın, sevgi aksın. Atalarımızın sevgisi, atalarımızın gücü, atalarımızın bolluğu, bereketi, zenginliği hepimizin üstüne aksın. Ve şimdi arkanız ayağa kalkın, babanızın önünde ayakta eğilin ve çok teşekkür ediyorum deyin. Babanızdan size doğru gelen enerjiyi hissedin ve şimdi arkanızı dönün. Babanızın sırtınıza size dokunduğunu hissedin ve oradan gelen enerjiyi hissedin. Ve şimdi tekrar seslenin. Bütün atalarıma sesleniyorum. Lütfen sizin gücünüz, sevginiz, bolluğunuz, bereketiniz, desteğiniz bütün yaşamıma aksın. Arkanızda binlerce yıllık, binlerce, milyonlarca insanın tamamen ruhun, sevgisinin, bilincinin, gücünün size doğru aktığını ve sizi desteklediğini, sizinle beraber olduğunu hissedin. Niyet edin ve hayal edin. Derin nefes alın. Derin nefes verin. Ve şimdi tekrar yüzünüzü babanıza doğru dönün. Ve şimdi deyin ki, Babacığım, büyük babacığım, büyük anneciğim, büyük babalarım ve büyük annelerim, bütün büyüklerim, hepinize sesleniyorum. Atalarım, sizlere sesleniyorum. Işığa kavuşmuş, yücelmiş atalarım, size sesleniyorum. Bütün şifacı atalarım, sizlere sesleniyorum. Bütün yücelmiş adı, atalarım, sizlere sesleniyorum. Ruh eşini bulmuş, ilişki hayatında mutlu olan, ilişki hayatında mutlu olmayı bilen bütün atalarım, sizlere sesleniyorum. Lütfen benim de ruh eşimi bulmama, ruh eşime kavuşmama ve ilişki hayatımda mutlu olmama yardım edin. Lütfen ilişki hayatımdaki mutsuzluğu bitirin. Lütfen rahatsızlıklarımı bitirin. Lütfen huzur, mutluluk içinde olmamı, haz içinde olmamı sağlayın. Bütün hayatımı ve ilişki hayatımı kutsayın. Sevgiyle, bollukla, bereketle ve mutlulukla. Derin nefes alın. Derin nefes verin. Atalarıma sesleniyorum. Babamın tüm atalarına sesleniyorum. Lütfen ruh eşime en kısa zaman içinde hemen bu yaşımda, gen-, yaşımda, genç yaşımda hemen şu an, şu anki yaşlarımda hemen kısacık zaman içinde bu sene ulaşabilmemi, kavuşmamı sağlayın. Hemen buluşmamızı ve evlenebilmemizi sağlayın. Bunun için bize bütün kutsamalarınızı verin, desteğinizi verin. İlişkimde, evliliğimde mutlu olmamı sağlayın. Bütün ilişkime ve evliliğime kutsamalarınızı verin lütfen. Derin nefes alın, derin nefes verin. Şimdi sadece oturun, meditasyon yapın. İstediğiniz artık almak için sadece kendinizi açın ve oradan akan enerjilere kendinizi bırakın. Bu sırada da bakın karşınızda ruh eşiniz size doğru geliyor mu? Belki hemen yanınızda ya da karşınızda biraz mesafede size doğru yaklaştığını hissedebilirsiniz. Evet. Geldiyse onu yanınıza, ne tarafınıza istiyorsanız, sol veya sağ, nasıl hissediyorsanız oraya özellikle davet edin.
Atalarınızdan size müthiş yoğun bir enerjinin aktığını, şifanın aktığını hayal edin ve niyet edin. Bütün atalarınızdan, aile büyüklerinizden, babanızın üstünden size akan şifayı ve pozitif enerjiyi, sevgiyi hayal edin ve niyet edin. Şimdi babanızın ve atanızın önünde tekrar saygıyla eğilin. Kalkın ve arkanızı dönün. Babanıza, babanız tekrar sırtınıza ellerinizi koyuyor. Babanızın yanına anneniz geldi, o da elini sırtınıza koydu ve arkanızda annenizle babanız var. O gücü hissedin. Ve şimdi karşınızda ruh eşinizin size doğru geldiğini hayal edin. Ve çekiyorsunuz, çağırıyorsunuz ruh eşinizi. Size doğru geldi. Ya da birisiyle berabersiniz veya evliyseniz o kişiyi de hayal edebilirsiniz. Ellerinizi tuttu. Evlisiniz. Ailenizin kutsaması üstünüze akıyor. Ve o kişi yanınıza geldi, durdu ve el ele tutuşuyorsunuz. Ve evlisiniz. Ve şimdi ona döndünüz ve birbirinize sarıldınız. Ailelerinizin kutsaması üstünüze akıyor. Ve şükrediyorsunuz. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Ruh eşinizle birlikte olduğunuz, evliliğinizde, ilişkinizde mutlu olduğunuz için şükrediyorsunuz. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Bütün ruhsal alemin, ilahi alemin kutsamaları da özellikle evliliğinizin, ilişkinizin üstüne akıyor ve aksın. Dünyanın kutsamaları lütfen evliliğimi kutsasın. Ruhsal alemin kutsamaları lütfen evliliğimi kutsasın.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Ve şimdi teşekkür ediyorsunuz, şükürler olsun diyorsunuz ve gözlerinizi açıyorsunuz. Bunu defalarca ama defalarca yapın ve yapmaya devam edin özellikle. Şükürler olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen biliyorsunuz her perşembe saat sekizde meditasyon, her pazar günü saat on altıda canlı yayında astroloji ile ilgili birbirinden özel bilgiler paylaşıyorum. Abone olun, aşağı çana basın, takip alın, beğenilerinizi ve aşağı yorumlarınızı da emojiler, yorumlar bekliyorum. Herkese paylaşılsın ve güzellikler büyüsün, gelişsin. Bu can sizi çok seviyor. Kendinize çok iyi bakın. Muah! Canım takipçi.